Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bugün Çumra'mızın Alemdar Mahallesi'nde Burak Kaya kardeşimizin çerezlik ay çekirdeği tarlasındayız. Tarlanın yarısına moglop uygulandı, diğer yarısına da uygulanmadı. Aradaki farkı gören kardeşimiz moglop'tan memnuniyetini bize dile getirdi. Biz de çekim yapmak için buraya geldik. Gördüğünüz gibi Burak kardeşimizin moglop uyguladığı çerezlik ay çekirdeği tarlasındayız. Yaprak yapısı, çekirdek sayısı, doluluk oranı, artık gövde kalınlığı, kökleri çekemedik. Şimdi de moglop uygulanmayan alana gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de moglobu kullanılmayan taraftayız. Burak kardeşimiz buranın çok dalgalı olduğunu, moglop kullanılmayan yerin çok dalgalı olduğunu ve kafa yapısının, gövde yapısının ve daha küçük olduğunu bize iletiyor.
küçük olduğunu Evet. Kullanılmayan alan.
Kullanılmayan alan.
İşte.
Burak kardeşim, Moglop'tan memnun musun?
Memnunuz.
Ne diyoruz?
Moglop ŞENYÜZ Tarım diyoruz.